Kültürün dili kolonya. Türkiye'de birine limon, tütün, çay, lavanta hangisi diye sorduğunuzda size avucunu uzatır. Neden mi? Çünkü sizden kolonya ikramı bekler. Kolonya Türk kültüründe önemli bir yer tutar. Misafirliğe, hasta ziyaretine gittiğinizde size hemen kolonya ikram edilir. Özellikle bayramlarda her ev mis gibi kolonya kokar. Çünkü her evde, her misafire olmazsa olmaz ikramdır kolonya. İçeriğinde etil alkol, su ve ona hoş kokusunu veren bir esans bulunmaktadır. İçeriğinde bulunan etil alkol aynı zamanda mikrop, bakteri, virüs gibi insan sağlığına zararlı mikroorganizmaları öldürme özelliği olduğu için insan sağlığı açısından da kullanımında fayda vardır. Türk kültüründe kolonyadan önce misafirlere ikram etmek için gül suyu kullanılmaktaydı. Osmanlı'da ilk yerli üretimi yapan Ahmet Faruki tarafından kolonya ismiyle piyasaya sürülmüş ve on dokuzuncu yüzyılın son yıllarından günümüze kadar her evde gül suyunun yanında kendine yer bulmuştur. Günümüzde temas yoluyla yayılan salgın hastalıkların hızla yayılmasını önleyen dezenfektanlar arasında hoş kokusu ve ferahlatıcı etkisiyle tercih nedeni olan kolonya herkesin çantasına girmiştir. Evde misafirlere ikram edilen kolonya artık arkadaşların birbirine parkta, yolda ikram edilmesinin yanı sıra restoranlarda, masalarda, mağazalarda, kasa önlerinde bizi karşılar olmuştur. Limon kokusuyla hayatımıza giren kolonya, her yörenin kendi kokusunu eklemesi ve yeni bir yorum katmasıyla İzmir'in altın damlası, Antalya'nın turunç çiçeği kolonyası, Rize'nin çay kolonyası, Düzce'nin tütün kolonyası, Amasya'nın elma kolonyası, Ayvalık'ın zeytin çiçeği kolonyasıyla çeşit çeşit kokuyla hayatımıza sağlık ve ferahlık katmaktadır. Kültür dili, dil kültürü besler. Bunu unutmayın arkadaşlar. Türk kültürünü yakından tanımak, Türkçeyi de daha iyi anlamanıza ve öğrenmenize yardımcı olacaktır. Artık birisi size limon, tütün, çay, lavanta hangisi diye sorduğunda avucunuzu uzatıp kolonyanın hoş kokusuyla ferahlayabilirsiniz. Tabii ülkenize dönerken sevdiklerinize de bir şişe sağlık ve ferahlık götürmeyi, avuçlarına bir damla kolonya dökmeyi unutmayın. Başka bir kültürün dili videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.